Hoş geldiniz. Bundan bir ay önce İzmir Fırça ile ilgili bir video hazırlamıştım. Kısa vadede tepki yükselişi gelebilecek diplerdeki dört hisse diye bir ay önce yayınlamışım. Orada İzmir Fırçayı da koymuştum çünkü on dört liradan beş liraya düşmüş. Lotu da azdı. Gidebileceğini düşünüyordum. Bir ay içinde yüzde otuz beş yükseldi. Bugün de tavandaydı. Artık R S I'da uyarmaya başladı. yetmişin üzerine çıktı R S I'da. Dolayısıyla yüzde otuz beş kazandırdı yani. Tabii ben bu tarz hisselerde böyle hani çok kar etmeyen, öz kaynaklarını çok hızlı arttırmayan hisselerde çok uzun vade düşünmeyenlerdenim. Kar getirdiyse hmm, şimdi ne demek lazım? Şimdi burada <laughs> sat dememen.
Karı alıp, karı alıp yoluna bakmak lazım.
Alan da kazansın diye düşünülebilir. Herkesin kendi tercihi, yatırım tavsiyesi değildir. R S I yetmişin üzerine çıktı. Yani R S I indikatör diyor ki düzeltme yiyebilir veya yataya girebilir. Biraz düşüş gelebilir. Yataya da girebilir diyor R S I. yüzde otuz beş kazandırdı. Durumlar bu şekilde. Hı.
yüzde altmış kazandırır mı? Kazandırır. Bilemeyiz.
<laughs>
E buradan bir düşüş gelir mi? Gelebilir. Bilemeyiz.
Benim taktiklerim sayesinde para kazananlar, destek olmak isteyenler katıl butondan destek olabilir. İzlediğiniz için sağ olun.